Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Ben Soner Hoca. L G S iki bin yirmi ikiye çok az bir süremiz kaldı ve bugün kimyasal tepkimelerle ilgili daha önce kısa bir tekrar videosu yapmıştım. Bugün ise basit makinelerle ilgili kısa bir tekrar videosu yapacağım ve basit makinaların biliyorsunuz soru gelme ihtimali çok olan konusu makaralar ve kaldıraçlar, bir de eğik düzlem üzerinde bununla ilgili birleştirilmiş bileşik makinelerle ilgili birkaç tane soru çözümü yapacağız sevgili öğrenciler. Sanırım yedi sekiz tane sorumuz var. Saymadım. Başlayacağız. Hadi başlayalım. P ağırlığındaki sandık şekildeki makara düzeneğinde F kuvvetiyle dengelenmiştir ve F kuvvetiyle dengelenmiş ama cismimizin ağırlığını hemen yazalım. Yani sandığımızın ağırlığı P ağırlığındaydı. Kuvvetimiz ise P bölü iki verilmiş. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili öğrenciler, biz bu sisteme baktığımızda bu sistemin bir palanga olduğunu görebiliyoruz. Ve palangalarda kuvvet kazancı hesaplanırken iki yöntemimiz var. Bunlardan birincisi yükü taşıyan ip sayısıdır. Baktığınızda yükü taşıyan ip sayısı üç olduğu için kuvvet kazancımız üçtür sevgili öğrenciler. Peki öğretmenim, yükü taşıyan ip sayısından bulamazsak nereden bulalım? Hemen şuna bakıyorsunuz. Son durumda kuvvetimiz hangi makaradan çıkıyor? Hareketli makaradan çıkıyor ve nereye doğru çıkıyor? Yukarı doğru çıkıyor. Yukarı doğru çıktığında kuvvet kazancımız makara sayısı artı birdir. iki adet makaramız var. Artı bir eklediğimizde gene kuvvet kazancının üç olduğunu görürüz. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim kuvvet kazancı üç ise P ağırlığındaki cismi P bölü üç kuvvetiyle çekmiş olmamız gerekmez miydi? Evet, P bölü üç ile çekmemiz gerekirdi. Ama P bölü iki ile, yani daha büyük bir kuvvetle çekmişiz. Bu demektir ki iki kat kuvvet kazancımız mı var? Kesinlikle hayır. Demek ki burada belirtilmemiş makaralardaki sürtünmeler önemsizdir. Biliyorsunuz bu tarz sorularda parantez içerisinde bir de ne derdi? Makara ağırlıkları önemli değildir derdi. Ama burada demek ki makaranın da bir ağırlığı söz konusu. Kesinlikle ve kesinlikle bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki makaranın ağırlığı söz konusu. Hangi makaranın ağırlığı? Tabii ki hareketli makaranın. Çünkü ipimiz yükle birlikte hareketli makarayı da tutuyor. Burada ise sabit makaramız var sevgili öğrenciler. Sabit makara zaten bir yere sabitlendiği için onun sisteme herhangi bir ağırlık etkisi yoktur. Bunu unutmuyorsunuz. Peki öğretmenim, burada biz matematiksel olarak makara ağırlığını nasıl buluruz? Makara ağırlığına x derseniz makara ağırlığı artı sandığımızın yani yükümüzün ağırlığı bölü kuvvet kazancımız bize kuvveti verir. F'i.
Biz buraya F'in yerine P bölü iki yazarsak P artı X bölü üç eşittir P bölü iki. Bu matematiksel işlemi yaptığımızda iki P artı iki X eşittir üç P'ye. iki P'yi bu tarafa attık. iki X eşittir iki P'yi üç P'den çıkardığımızda iki X eşittir P'ye, X eşittir P bölü iki. Yani makaramızın ağırlığı birinci maddede belirtildiği gibi N makarasının ağırlığı P bölü ikidir demiş. Doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. Devamında ip dört metre çekilirse P ağırlığındaki sandık iki metre yükselir. Sevgili öğrenciler, kuvvet kazancımız üç kattı. Kuvvet kazancı üç katsa yoldan kaybımız da üç kattır. İp dört metre çekilirse yükümüz dört bölü üç metre yükselir. Yani iki metre yükselir ifadesi yanlıştır. üç. Sistem kuvvetin yönünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlamıştır. Sistem iş yapma kolaylığı sağlamıştır ama kuvvetin yönünü değil, kuvvet kazancı sağlayarak iş yapma kolaylığı sağlamıştır. O yüzden cevabımız A şıkkı olur sevgili gençler. Devam edelim. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda öğrencilerime özellikle vurguladığım çıkması muhtemel soru tiplerinden bir tanesidir. Dikkatlice izliyorsunuz şimdi. İki tane eğik düzlemimiz sırt sırta verilmiş ve ortaya bir tane de makaramız yerleştirilmiş. A ve B cisimlerini tutan ipimiz aynı ip sevgili öğrenciler. Ve bu durumdayken sistem denge halinde olduğu bize belirtilmiş. A ve B cisimlerinin ağırlığı ve F bir F iki kuvvetlerinin büyüklüğü ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur diyor. İp ağırlıkları ve sürtünmeler önemsizdir. Sevgili öğrenciler, burada hemen bakıyorsunuz. Aynı ip tutuyorsa F bir ve F iki kuvvetleri ne etki eden, yani iplere etki eden gerilmeler birbirine eşittir. Rahatlıkla bunu söyleyebilirsiniz. Yani F bir eşittir F iki diyebilirsiniz. Ve şunu unutmuyorsunuz. F bir ve F iki kesinlikle ve kesinlikle A ve B cisimlerinden küçüktür. Çünkü A ve B cisimleri eğik düzlem üzerinde olduğuna göre bunları tutan kuvvetler A ve B cisimlerinden daha az olmalı. Çünkü eğik düzlemde kuvvetten kazanç vardır. O zaman şunu rahatlıkla söyleyeceğiz. Bir defa F bir ve F iki kesinlikle A ve B'den küçük. Peki A ile B'yi nasıl yapacağız bu tarz sorularda? Sevgili öğrenciler, B'nin durduğu eğik düzlemin boyu daha büyük olduğuna göre ikisinde de yükseklikler eşit bakın. Bu eğik düzlemimizin boyu üç metre, bu eğik düzlemimizin boyu beş metre. O zaman B'nin durduğu eğik düzlemde kuvvetten daha çok kazandığımıza göre aynı kuvvetle daha ağır bir yükü ne yaparız? Taşırız. O zaman B büyüktür A şeklinde rahatlıkla yazabiliriz. A şıkkında ne diyor? A cisminin ağırlığı B cisminden büyüktür. Kesinlikle B A'dan büyüktür. Eledik. F bir kuvveti F iki kuvvetinden büyüktür. Eşittir.
A cisminin bulunduğu eğik düzlemde yoldan kazanç vardır. Hadi oradan. Eğik düzlemde yoldan kazanç olur mu? Kesinlikle olmaz. Geldik D şıkkına, işaretledim. Niye işaretledim? Çünkü bizim değerimizin aynısını buraya ne yapmış? Yazmış sevgili öğrenciler. Şunu da söylemem lazım. Bu sorular Ultrafen ekibi tarafından hazırlanmış güzel sorular sevgili öğrenciler. Bu soruların denemelerine Ultrafen Akademi internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Eğer fen denemeleri çözmek isterseniz aklınızda bulunsun sevgili öğrenciler. Geçelim bir başka soruya ve bileşik makine sistemi mutlaka L G S'de soru beklediğim bir sistemdir. Buraya odaklanın sevgili öğrenciler. Makara ve çubuk ağırlıklarının ihmal edildiği. Bak, makara ağırlığı ihmal edilmiş. İhmal edilmese ne olur? Zaten makaralar nasıl makara? Sabit makara. Sabit makarada ağırlık olsa bir önemi yok. Sürtünmesiz sistemde M cismi D cismi ile dengelenmiştir. Yani şu an sistem dengede. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Sevgili öğrenciler, buradan yola çıkacağız. Bizim için D cismi kaldıracımızda bir yük görevi görüyor. Ve D cismini dengeleyen kuvvet şurası gençler. Bakın görüyorsunuz F kuvveti. Bu F kuvveti ile D cismini dengeliyoruz. Peki F kuvveti D cismine daha mı yakın? Kesinlikle, pardon, F kuvveti destek noktasına daha mı yakın? Evet. O zaman kaldıraçta kuvvetten ne yapıyoruz? Kaybediyoruz. Bu kuvvetimiz, yani F kuvvetimiz gördüğünüz burada M cismini de tarafından oluşturulan bir kuvvet. O zaman M cismini çeken ipteki gerilmemiz D cisminin ağırlığından daha büyüktür. E o zaman M cismi de zaten eğik düzlem üzerinde olduğuna göre eğik düzlemde M cismini dengeleyen kuvvetimiz kesinlikle cismin ağırlığından nedir? Daha küçüktür. Yani burada sıralama yaptığımızda en büyük olan diye yola gittiğimizde M cismi F kuvvetinden büyüktür. F kuvveti de D cisminden nedir? Büyüktür diyebiliriz. M cismi D cisminden daha ağırdır. Kesinlikle doğru. Eğik düzlem kuvvetten kazanç sağlar. Eğik düzlemde kuvvetten kazanç sağlarız. Bu da doğru. Sistemde sabit makaralar kuvvetin yönünü değiştirmiştir. Çok basit. Kuvvet normalde bu yöndeyken sabit makaralar kuvveti alıp bu yöne aktarmış. Kuvvetin yönünü değiştirmiştir diyebiliriz. Şimdi bu soruyu niye çözdük? Bu soruyu şundan dolayı çözdük. Sistemde sabit makaralar kuvvetin yönünü değiştirmiştir. Her sabit makara gördüğünüzde kuvvetin yönü değişmiştir sistemde diye atlamayacaksınız. Neden atlamayacaksınız sevgili çocuklar? Çünkü şöyle bir sabit makara sistemi kurulduğunu düşündüğümüzde, pardon şuraya yapalım. Şöyle bir sabit makara sistemi kurulduğunu düşündüğümüzde şöyle bir kuvvet uygulansın. Şuradan devam etsin ipimiz ve şuraya da bir yük koyalım. Burada Kuvveti yukarı doğru uyguladığımızda yük de yukarı doğru çıkacağı için iki tane sabit makara kullanmamıza rağmen, yani sistemde sabit makara kullanmamıza rağmen kuvvetin yönü ne yapmamıştır? Değişmemiştir. İlla sabit makara bir sistemde kuvvetin yönünü değiştirir diye hemen balıklama soruya atlamamalısınız. Bu sistemde değiştirmiş ama bu sistemde iki tane sabit makara değiştirmemiş. Ama sistemde bir tane sabit makara varsa kesinlikle ve kesinlikle kuvvetin yönünü değiştirir. Bunu da unutmayın. Tekrar geliyoruz bir başka bileşik makine sorularına. Sürtünme ve makine ağırlıklarının önemsenmediği aşağıda verilen düzenekte P yükü F kuvvetiyle şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Sevgili öğrenciler bakın, P yükü buradan kaldıraç sistemiyle makaralar ve devamında eğik düzlem mi acaba, onu konuşacağız. Tekrar makara ve çıkrık. Burada P yükünün uygulandığı, dengede tutmak için uygulandığı F kuvveti P yükünden büyük mü, küçük mü yoksa eşit mi? Gelin ona bakalım. Şimdi bu ip, bakın aynı ip görüyorsunuz şuradaki. O zaman P yükünü dengeleyen kuvvetimiz şu kuvvetimiz. P yükünün desteğe olan uzaklığına bir, iki, üç, dört birim. Burada uygulanan kuvvetin uzaklığı iki birim. Kaldıraç sisteminde kuvvetten kazanç yok. Hatta kuvvetten iki kat kayıp var. Devamında sabit makara, kuvvetten kazanç ya da kayıp yok. Sabit makara, kuvvetten kazanç ya da kayıp yok. Eğik düzlem, eğik düzlemin boyu iki H, yüksekliği H, kuvvetten kazanç var diye atlamıyorsunuz soruya. Çünkü sevgili öğrenciler bu eğik düzlemin sistemle hiçbir ilişkisi yok. Çünkü ne yükümüz eğik düzlem üzerinde, ne eğik düzlemi çektiğimiz kuvvetimiz ya da buraya herhangi bir cisim koymuşuz ve bu cismi bununla dengelemişiz. Eğik düzlemin burada sistemde hiçbir etkisi yok arkadaşlar kuvvet kazancına. Ne kazancına ne kaybına etkisi var. Eğik düzlemi boş geçeceksiniz bu soruda. Devam ediyoruz. Makaralarda kuvvetten kazanç ya da kayıp yok. Geldik çıkrığa. Çıkrıkta bakın burası bizim için şuraya F'ye gelene kadar şurası yük koludur. R uzaklık, kuvvet kolu ise iki R uzaklık. Çıkrıktaki kuvvet kazancımız ise iki kattır. Burada kuvvetten iki kat kaybetmiştik. Burada iki kat kazandık. O zaman bu sistemde kuvvet kazancımız birdir. Yani yoktur. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü P yükünün ağırlığına eşittir. Kesinlikle doğru. iki. Kurulan sistem kuvvetten kazanç sağlayarak iş yapma kolaylığı sağlar. Kuvvetten kazanç yok. İş yapma kolaylığı sağlıyor ama kuvvetten kazanç yok. üç. Kurulan sistem sadece kuvvetin yönünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlar. Evet, sadece kuvvetin yönünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlamıştır. Cevabımız C şıkkı olur sevgili gençler. Bir başka eğik düzlem sorusu. Bugün eğik düzlemlerden çok soru sorduk. Çünkü L G S'de bugüne kadar eğik düzlem odaklı bir soru sorulmadı. Gelmesini beklediğim bir soru.
stilidir bunlar. Bilginiz olsun sevgili çocuklar. Sürtünmelerin önemsenmediği aşağıdaki düzenekte sistem dengededir. Cisimlerin ağırlıkları ve yapılan işlemlerle ilgili olarak bir, iki, üç ifadelerinden hangisi veya hangileri doğrudur? Baktığımızda buradaki Y cismini tutan X cisminin ağırlığıdır. Yani şu ipte X cismini oluşturuyor? Gerilme oluşturuyor sevgili öğrenciler. O zaman sistemdeki yükümüz Y ise kuvvetten kazanç sağlarız ve X cismi kesinlikle Y cisminin ağırlığından nedir? Küçüktür sevgili çocuklar, sevgili gençler. X ve Y cisimlerin ağırlıkları eşittir demiş. Bir kesinlikle yanlış. H yüksekliği arttırılıp sistem serbest bırakılırsa, H yüksekliği arttırılırsa kuvvet kazancımız azalacağı için aynı yükü aynı kuvvetle dengeleyemeyiz. Kuvvet kazancımız azaldığı için daha çok kuvvet uygulamamız gerekir. Daha çok kuvvet uygulayamayacağımız için de X cismi burada hafif gelir ve Y cismi aşağı doğru kayar ve X cismi de nereye çıkar? Bir yönünde hareket eder. iki doğrudur. L uzunluğu arttırılırsa kuvvet kazancımız artar. Kuvvet kazancı arttığı için Y cismini daha küçük bir X kuvvetle dengeleyebiliriz. X cismi asılı olduğu için de X cismi nereye doğru inecektir? İki yönünde hareket edecektir. Cevabımız C şıkkı olur sevgili gençler. Bir başka sorumuz güzel bir soru. Arşimet vidası diye de geçer. Kuyu ve gölden su çekmek için tasarlanan bir sistemdir ve tasarladığı sistem sayesinde nehirlerden, kuyulardan ve göllerden su istenilen yerlere taşınabilir. Görselde verilen bu sisteme göre bir, iki, üç verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Burada çıkrık ve vida bulunduran bir bileşik makinedir. Bakın burada çıkrığımız var. Burada ise eğik düzlemimiz yani bir vidamız var. Doğru mudur? Doğrudur. Çevirme kolunun uzunluğu artarsa, çevirme kolunun uzunluğu dediği burası sevgili gençler. Yani kuvvet kolu artarsa kuvvet kazancı artar. Doğrudur. Sistemin taşıdığı su miktarı artarsa yani yük artarsa uygulanacak kuvvet değeri de tabii ki artar. Bu da doğrudur sevgili gençler. Yükü arttırırsanız kuvvet kazancına yükün bir etkisi yoktur ama uygulanacak kuvveti mutlaka ne yapacaktır? Değiştirecektir. Bunu unutmuyorsunuz. Kaç sorumuz kalmış? Bakalım. Son sorumuzu size bırakacağım. üç soru daha çözeceğim ve son soruyu sizin cevaplamanız için size bırakacağız. Bakalım sorumuza. Sürtünme ve kaldıraç çubuğunun ağırlığının önemsenmediği sistemde P yükü F kuvvetiyle dengelenmiştir. Bu sistem ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bakın gene aynı kurulmuş bir düzeneğimiz, eğik düzlemimiz ve eğik düzlemin burada hiçbir etkisi yok sisteme. Makaralarımız var ve bir kaldıracımız var. Gördüğünüz gibi makaraların hepsi sabit kaldıraç sistemi. Eğik düzlemin yüksekliği azaltmak kuvvet kazancını arttırır. Eğik düzlemin sisteme hiçbir etkisi yoktur. Üzerinde yapacağın etkinin de değişikliğinde hiçbir etkisi olmayacaktır. iki. Desteği P yükünden bir birim uzaklaştırırsak Uyguladığımız kuvvet yüke eşit olur. Desteği P yükünden bir birim uzaklaştırıp buraya getirirsek kuvvet kolumuz üç birim, yük kolumuz yük, yük kolumuz üç birim, kuvvet kolumuz üç birim. Sabit makaralarında kuvvet kazancına etkisi yok. O zaman kuvvet yüke ne olacaktır? Eşit olacaktır. iki numaralı ifade doğrudur. Eğik düzlemin uzunluğu azaltmak. Yoldan kaybımızı azaltır. Eğik düzlemin sisteme bir etkisi yok demiştik. Bizi sürekli hataya sürüklemeye çalışıyor. Ama biz bu hataya düşmüyoruz sevgili çocuklar. Bununla ilgili soru gelme ihtimali yüksektir. Dikkat ediyorsunuz gençler. Devam edelim bir başka sorumuza. Makaralarla ilgili çok güzel bir soru. Doruk iki farklı durumda özdeş uçan balonları dengede tutmaktadır. bir, iki, üç ifadelerinden hangileri yanlıştır? Makara ağırlıkları önemsizdir. Sevgili gençler, bu sistemde Doruk'un tuttuğu, kullandığı iki sistemde de makaralarımızın hangi tür makara olduğunu tespit etmek çok önemli. Bu iki makaramızın da ikisinin de hiçbir şekilde herhangi bir yere sabitlendiğini söyleyemeyiz. Bakın duvara sabitlenmemiş birinci makaramız. Doruk'a sabitlenmiş. O zaman Doruk burada nedir? Yüktür. Burada ise makaramız neyi taşıyor? Balonu taşıyor. Burada ise yük kimdir? Balondur. Buna göre çözdüğümüzde her iki durumda da uyguladığı kuvvet eşittir. Bir defa şunu söylememiz lazım. Uçan balonlara etki eden kuvvetler ikisinde de eşit. Yani buna on Newton desek aynı balon olduğuna göre bu da on Newton. Burada uçan balonumuz yük olduğu için bu yükü tutan iki tane ipimiz var. beş Newton ve Doruk beş Newton'luk kuvvet uyguluyor deriz. Burada ise on Newton'luk yük, paralelindeki ip de on Newton. Bu sefer Doruk yük olarak görülüyor. on, on daha Doruk'un uyguladığı Newton yirmi Newton. Her iki durumda da uyguladığı kuvvet eşittir. Kesinlikle yanlış. Her iki durumda da kuvvet kazançları eşittir. Sevgili öğrenciler, Doruk için söylüyoruz. Doruk burada kuvvetten kaybediyor. Burada ise kuvvetten kazanıyor. O zaman bu da yanlış. E bize yanlışı soruyor. O zaman bir ve ikiyi işaretleyelim. Her iki durumda da kuvvetin yönü değişmiştir. Sevgili öğrenciler, bildiğimiz gibi sabit makaralar, bakın kuvvetin yönü değişmiştir derken burada balon yukarı doğru, Doruk, bu sistem çok ilginç bir sistem. Şu üçüncü maddeyi çözerken kesinlikle ikisinin de hareketli makara olduğunu düşünerek çözüyorsunuz ve burada yük yukarı çıkarsa Doruk da yukarı çıkar. Doruk aşağı inerse yük de, yani balon da aşağı iner. O yüzden kuvvetin yönü değişmiştir ifadesi yanlıştır. Kuvvetin yönü değişmez. Cevabımız D şıkkı olur sevgili gençler. Devam ediyoruz bir başka sorumuza ve son sorumuza. Çözümü biraz daha uzun bir sorumuz bu. Bu soruyu da çözeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili gençler.
Bu soruyu da çözdükten sonra size bir tane soru bırakacağız. Daha önce bu soruyu daha önce de sınıfımda çözmüştüm. Belki hatırlayan öğrencilerim çıkacaktır. Aşağıda sistemde X ve Y kaplarıyla eşit bölmeli kaldıracın ağırlığı önemsenmemektedir. Kaplarda bulunan su kütleleriyle sistem dengelenmiştir. Şekildeki sistemde aşağıda verilen işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. bir, iki, üç, dört. Buna göre dengenin bozulma yönleri hangi seçenekte sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Sevgili gençler, bu tarz soruları yaparken soruya özel yaklaşmalısınız ve mutlaka değer vermelisiniz ki yanlışınız mutlaka ve yanlışınız minimum, yani en aza insin. Burada X kabındaki suyun kütlesiyle Y kabındaki suyun kütlesi kesinlikle eşit değil. Çünkü X kabının uzaklığı üç birim, Y kabının uzaklığı iki birim. O zaman ben kafadan X'in yaptığı işle, yani X'in ağırlığıyla X'in desteğe olan uzaklığının çarpımı Y'nin ağırlığıyla Y'nin desteğe uzak, uzaklığının çarpımı birbirine eşit olmalı. O zaman X'e iki yüz gram dersem iki yüz çarpı üçten altı yüz, Y de üç yüz gramlık bir su kütlesine sahip olsun. Bu durumda şimdi biz bakacağız. bir. Kaplar taşmayacak şekilde her iki kaba eşit miktarda su eklenirse, yani X'in olduğu kaba yüz gram su eklersem yüz artı iki yüz üç yüz. üç yüz çarpı üç eşittir dokuz yüz. yüz gram da buraya ekledim. üç yüz artı yüz dört yüz. dört yüz çarpı iki yüz eşittir sekiz yüz. Bu taraftaki yapılan iş daha fazla olduğu için bir yönünde sistem denge bozulur. Geldik ikiye. Kaplar tamamen boşalmayacak şekilde her iki kaptan eşit miktarda su alınırsa. Sevgili öğrenciler, kabımızdaki su iki yüzdü. iki yüz gramdan yüz gram su alırsa yüz kalır. yüz çarpı üç eşittir üç yüz. üç yüz gramdı. yüz gramını aldım iki yüz. iki yüz çarpı iki dört yüz. Bu taraftaki sistemin daha ağır bastığını gördük ve iki yönünde sistem dengesini kaybeder. üç. Kaplar desteğe bir birim yaklaştırılıyor. iki yüz gramlık kabımızı desteğe bir birim yaklaştırırsak iki yüz çarpı, yani kabımızı şuraya getirirsek iki yüz çarpı ikiden dört yüz olur. Bunu ise bir birim yaklaştırırsak üç yüz çarpı birden üç yüz olur. Bu sistem bu tarafta, yani bir yönünde ağır basar ve bu yönde denge bozulur. Geldik dörde. Kaplar destekten bir birim uzaklaştırılıyor. Bir birim uzaklaştırdığımızda iki yüz çarpı dört eşittir sekiz yüz. Bir birim uzaklaştırdık. üç yüz çarpı üç dokuz yüz. Bu taraf daha ağır bastığı için iki yönünde sistem dengesini bozar. Cevabımız A şıkkı olur sevgili çocuklar. Sizin çözmenizi istediğim soru gene bir bileşik makine sorusu. Sorumuzu ekrana şu şekilde sığdırdık. Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Aysima video çözümleri istemiştin. Umarım etkili olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle.